Allah'ım, öyle bir kul olmaya nasip et ki her konuştuğum ibadet, her sustuğum tefekkür olsun. İlahi, öyle dostlar ver ki her karşılaştığım ilmiyle amil, ibadetleriyle kamil, mümin olsun. Allah'ım, öyle güzel şeyler nasip et ki dilimden zikir, kalbimden fikir eksik olmasın. Uyuyamam, konuşamam. Her adımın, her yaptığım ibadet olsun. Allah'ım, beni aldanlardan eyleme. Ömrünü heba edenlerden eyleme. İlim meclislerine daim eyle. Derecemi yükselt. Küçük düşünerek hallerden uzak eyle. Sevdiğin kulların arasına beni de kat. İslam'a, Kur'an'a hizmetkar eyle. Allah'ım, gerektiği gibi şükredenlerden eyle. Amin. Amin.